Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün aklımdaki kişi için bir açılım yapmak istedim. Kolektifin hayrına, ilahi kaynaktan doğru rehberlik yapmaya niyet ediyorum ve açılıma başlamak istiyorum. Şimdi aklımdaki kişinin mevcut hali neymiş? Aziz kartı çıktı. Değnek altılısı ve tılsım yedilisi. Yani bu kişi toplum önünde bir zafer kazanmak istiyor veyahutsa zafer kazanmış bir şey, beklediği bir şey var. Bu insanın beklediği bir şey var. Aziz aynı zamanda Boğa burcun kartı olduğu gibi bu kişinin beklediği bir şey var. Ve ne bekliyorsa onun hakkında zafer kazanmak istiyor. Ve suçluluk duygusu var. Bilinç altında suçluluk duygusu var ve aranızda şu anda sessizlik var. Neden varsa, neden bu sessizlik var diye düşünüyorsanız bu insan iç muhakemesi yapıyor olabilir. Yani beklediği şey belki de sizinle ilgilidir. Yani sizinle ilgili bir zafer kazanmak istiyor ve bu kişi bilinç altında bir aydınlanma yaşıyor olabilir şu anda. Ve ikinci hanemize bakarsak ilerlememize engel olan durum ne? Tılsım üçlüsü, araba kartı, umarım görüyorsunuzdur ve değnek ikilisi. Hayal, baskılama ve anlayış kartı çıktı. İlerlemenize engel olan durum bu insanın mevcut bir ailesi olabilir veyahut da ailesine çok fazla bağlı olabilir. Çok fazla bağlı olma demem, yani ailesinin istediği gibi davranıyor olabilir ve bu size engel olabilir. Veya tılsım üçlüsü başka bir insan da olabilir aranızda. Ve araba kartı, yani araba kartı Gelmek istiyor ama harekette değil. Yani bir git gel yaşıyor. Enerjisel olarak git gel yaşıyor. Engel olan durum bu. Ve bu insan gözetliyor sizi, yani sosyal medyada sizi gözetliyor olabilir. Dünyasına almak istiyor ama nasıl yapacağını bilmiyor olabilir. Bu duruma hayal ediyor. Hayallerini de ama aynı zamanda baskılamaya çalışıyor ve anlayış istiyor. Yani aslında sizden bir adım bekliyor olabilir bu insan. Şimdi üçüncü hanemiz bilinç altında ne varmış? Kılıç şövalyesi çıktı, kupası çıktı, aşıklar kartı çıktı bilinç altında. Biz dünyayız, başarı ve karşılaştırma kartı çıktı. Yani bilinç altında bu insan öfke çalıştırıyor olabilir. Yani duygusal bir başlangıç yapmak istiyor. Aşıklar kartı gerçekten aşka yol, yani size karşı hislerinin farkında bu insan. Baskılamaya çalışsa da size karşı duygularının farkında veyahut da baskıladığı duygular bilinç altından yüzeye çıkıyor olabilir şu anda. Çok fazla da öfke çalıştırıyor olabilir. Yani sizinle bütünleşmeyi, sizinle bütünleşmek istiyor ve bu yolda da başarı kazanmak istiyor ve sizinle kendinizi de karşılaştırıyor yani. Dediğim gibi uyanışta bu insan. Peki dördüncü hanemize bakarsak geçmişte ne olmuş? Kupa kralı çıktı. Yani kupa kralı duygularını gizleyen insandır. Duygularında git gel yaşayan ama tahtında oturmuş, yani aslında duygularından da emin olan bir insan. Umarım kartları görebiliyorsunuzdur. Ben bu kartları çok sevdiğim için kullandım. Yani diğer tarot kartlarım da var da. Bu insan sizinle tanıştığında gerçekten yeni bir başlangıç düşündüğü gibi, bakın kupa şövalyesi çıktı. Ama aynı zamanda geçmişte sizin kalbinizi kırmış olabilir veya kendi kalbini ve başka bir insan da araya girmiş olabilir. Yani üçlü durumu anlattığı gibi, yani üçlü durum olmazsa, yani geçmişte olmadıysa bile kalp kırıklığı olmuş geçmişte. Evet.
Ve geçmiş yaşamlar kartı çıktı. İlla reenkarnasyona inanan vardır, inanmayan vardır ama atalarımızdan getirdiğimiz davranma biçimlerini sergilemiş olabilir veyahut da kendi geçmişinden, atalarından getirdiği davranma biçimi ne yaşamış veyahut da sizinle beraber bir karşılaştırma veyahut da işte yansılama yaşamış olabilirsiniz geçmişte. Ve sizinle bir iyileşme yaşamış, yani duygusal anlamda kendini iyi hissetmiş bu insan ama aynı zamanda da bir hiçlik yaşamış.
Yani
Hedefleri ve hayalleri neymiş bu insanın? Hedefleri ve hayalleri, yani hedeflerinde bu insan duyguları varken duygularından vazgeçmiş. Aynı zamanda büyücü kartı İkizler Burcu'nun kartı olduğu gibi, bakın İkizler Burcu'nun kartı olduğu gibi, yani hayallerinde her şeyi elinde tutmak istemiş. Hem iletişime geçmek istiyor, hem de her şeyin hayalini kurmak. Yani burada kupa var, tılsım var, değnek var ve kılıç var. Yani her şeyi elinde tutmak istiyor. Her şeyin kontrolü altında, her şey onun kontrolü altında olsun istiyor. Ve hayallerinde bir bitiş, yani ölüm kartı, bu kişi bir şeylerin bittiğinin farkında ama ölüm kartı aynı zamanda yeni bir evreyi anlatır. Yani bu da büyücü kartıyla geçmişte duygularından vazgeçen insan <clears throat> ölüm kartıyla bitişi anlamış ama her bir sonun yeni bir başlangıcı vardır. O da büyücü kartıyla, yani gerçekten yeni bir başlangıç istiyor bu insan. Hedefleri ve hayalleri odur. Çok sabır göstermiş olabilirsiniz. Aynı zamanda karşı tarafta çok sabır göstermiş olabilir mevcut durumuna. Ve bu kişi bir değişim dönüşüm yaşıyor şu an. Ve çok fazla zihin çalıştırıyor. Şimdi <clears throat> gittiği yol ve yakın geleceğe bakalım. Son hanelerimize.
Şimdi kılıç yedilisi çıktı, kılıç altılısı çıktı, pardon. Bakın. Bir şeylerden uzaklaşmak istiyor bu insan. Ve sizi bir tılsım nereye ya da uzaklaşmak, gelmek istiyor da olabilir. Tılsım dokuzlusuna, yani onun gözünde siz her şeye sahipsiniz. Ama sizi üzdüğünün de farkında. Bu kişi <clears throat> hayallerinde size gelmek istese bile önünü göremiyor. Yani fikir ayrılığı var. Kafasında çok fazla zihin çalıştırdığı ve çok fazla zihin çalıştırdığı için önünü göremiyor. Yani size nasıl ulaşacağını bilemiyor. Asi kartı çıktı, dostluk kartı çıktı ve ergenlik. Yani çok fazla düşündüğü içindir belki sinirli veyahut da sizinle karşılaşırsa, yani olası gelecekte karşılaşma olursa biraz asi davranabilir, sinirli, ama sizinle dost olmak istiyor. Ve bunu yani ergenlik kartıyla aynı küçük çocuk gibi yapmak istiyor. Ama ergenlik aynı zamanda bu insan üçüncü gözünün farkına varmış yani diyebilirim. Ve son hanemize gelirsek, bu kişinin size küçük bir adımı olabilir, duygusal küçük bir adımı veya sizi gerçekten sevdiğini ve bu sevgiyi göstermek isteyebilir. Size değer veriyor. Değer veriyor tılsım kraliçesi. Sizin değerinin farkında. Değnek beşlisi çok fazla kişi müdahale etmiş olabilir bu ilişkiye diyebilirim. Ama aynı zamanda da sizi kıskanıyor veyahut da işte kafasında kurduğu bir şeyler var. Ve yeniden doğum, değişim ve ahlak. Yani gerçekten size bu insanın adımı olabilir, küçük bir adımı olabilir. Belki sizin gözünüzde çok fazla küçük olabilir ama size değer verdiğini söyleyebilirim ve sizi kıskanıyor veyahut da etrafınızdaki insanlar ilişkinizi kıskanmış olabilir. Şimdi konuşturma kartlarından seçmek istiyorum. Siz bu aklınızdaki kişiye ne diyorsunuz? Benden bir adım beklemek yerine üzerine düşeni yap diyorsunuz.
Ben seni sevdiğim gibi kimseyi sevemedim, bunu bilesin diyorsunuz. Ve bundan böyle beni ve aşkımızı hayallerinde yaşamak yerine sevdamızı, aşkımızı özgürce ve doyasıya gerçekte yaşamaya niyet et. Ve aklınızdaki kişi ne diyor size? Sana gelirsem kalbinin kapısını açabilir misin? Diyor. Sana geldiğim vakit beni reddetmekten korkuyorum. Beni sensiz bırakma sevgilim. Aramızdaki iletişim engellerini kaldırıp sana mesaj yazacağım ya da seni arayacağım diyor aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, bu açılımın sonu geldi. Umarım beğendiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. <clears throat> Ve Instagram sayfamda beni takip ederseniz de çok sevinirim. Bir dahaki açılıma görüşmek üzere. Size iyi günler. Hoşça kalın.